Aşkım, bizim ilişkimizde ayrılık cümlesi kullanılmasın, tamam mı?
Hı.
Her ne olursa olsun, ne kadar birbirimize kızarsak kızalım o cümleyi kullanmayalım, olur mu?
Olur bir tanem. Hatta biz kavga ettiğimiz vakitlerde bile böyle birbirimizle hep konuşarak çözelim. Hiç sesimizi yükseltmeyelim birbirimize.
Kesinlikle araya soğukluk da girmesin, mesafe de girmesin.
Girmesin tabii. Asla. Hoş geldin hayatım. Ya yavaş be. Bir öğrenemedin şuna.
Ne kızıyorsun be? Aman vurduysak vurduk yani, Allah Allah. Bu ne ya? Ayrıl o zaman.
Ayrıl ne ayrılmak ne alakası var? Ne alakası ne, ne alaka?
Ne kızıyorsun o zaman? Benimle bu şekilde konuşma, tamam mı? Eğer konuşuyorsan da ayrılırsın. Aa orada kapı.
Ya niye?
Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Gideyim senin eşyalarını toplayayım, sen bir ananın evine git. Orada kapıyı böyle vurmazlar en azından. Tamam mı?
Ya anamın evine niye beni
Aykut sus. Şu an seninle konuşmak istemiyorum. Yüzünü de görmek istemiyorum.
Lan oğlum ben annemin evine ni- Lan zaten iki günde bir ya sen anana gidiyorsun ya ben anama gidiyorum. Gönderiyorsun beni. Ben evli miyim bekar mıyım evim nere ben bilmiyorum artık ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çıkmayaydım ana evinden. Gene sert kapat.